Bir başka dava dosyasına, Fatih Altaylı'ya. Fatih Altaylı malumunuz bugün itibarıyla savcılığa ifade verdi. Adliyedeydi. Adliyede avukatlarıyla birlikte gitti Fatih Altaylı. Onu desteklemek için gelen Profesör Celal Şengör de oradaydı. O da gene adliye koridorlarında bir fotoğraf verdi. Evet. Ve Fatih Altaylı'nın ne dediği savcıya, yani savcının sorularına ne cevap verdiği, yani eşittir ifadesi de basına sızdı. Avukatları Emine Rezan Aydınoğlu ve Ömer Teker, müvekkillerinin bu ifadesine katıldıklarını ve ortada kesinleşmiş bir suç veya suçlu bulunmadığını ifade etmişler. İsnat edilen suçun uygulanmasının mümkün olmadığını belirtmişler. Suç ne? İki ayrı suç var. Birisi halkı kin ve nefrete teşvik etmek, biliyorsunuz. Eline sağlık ifadesiyle Twitter'da paylaşılan ve sonradan silinen bir tweet. Aynı zamanda da YouTube kanalında Fatih Bey'in, Fatih Altaylı'nın Filistin mitingine ait işte PKK'lıların katlettikleri şehitlerimize bu kadar üzülmediler bunlar yönündeki bazı ifadeleri. Bu ikisini halkı kin ve nefrete tahrik etmek olarak görüyorlar. Aynı zamanda bir başka dosyada da Ultra Aslan'ın bir amigosuna, bir taraftar grubuna hakaret etmekle suçlanıyor Fatih Altaylı. O dava dosyasından 7 ay hapis cezası aldı. Bu kararın onanıp onanmayacağını istinaf mahkemesinden bekliyoruz. Bekliyorlar yani, bekleniliyor. Fatih Altaylı'ya sormuş savcı, neden bu tweet'i yazdınız? Eline sağlık tweetini. <clears throat> Fatih Altaylı da ifadesinde diyor ki ben bir sosyal deney yaptım. Bunu zaten YouTube kanalındaki videosunda da aynı şekilde ifade etmişti. Acaba kim altında ne yorum yazacak, kim kimin eline sağlık diyecek, bunu anlamaya çalıştım. Yoksa herhangi bir kişiye eline sağlık demek için o tweet'i paylaşmamıştım. Zaten sonra da sildim diyor. Birinci bölüm bu. İkinci bölümde ise savcı bu sefer şeyi soruyor. YouTube kanalında Filistin mitingine gidenlerle ilgili PKK'nın katlettiği, teröristlerin katlettiği 12 şehidimizle ilgili bu kadar üzülmediniz, ortalığı ayağa kaldırmadınız şeklindeki ifadeleriniz nedir diyor. Onun üzerine de Fatih Altaylı videonun tamamı izlendiğinde başından sonuna o anın duygusal bir an olduğu görülebilir. Ben sadece şehitlerimize yeterli değer verilmediğini anlatmak istedim. O nedenle böyle bir video çektim ve yayına koydum diyor. İfadesi bu yönde. Kendisi hakkında yurt dışı çıkış yasağı kararı getirildi ve bir de adli kontrol şartları getirildi. Nedir onlar? Haftada bir <coughs> karakola gidip bir imza vermek zorunda. Bence bu çok saçma ikincisi. Çünkü zaten yurt dışı yasağı getirmişsin. Nereye gidecek yani? <coughs> Şimdi de avukatları bu suç isnatlarını reddediyorlar ve bir an evvel davanın düşmesi için bir talepte bulunuyorlar. Fatih Bey şu anda evinde.